Cem Küçük, 1 Nisan 2022 tarihli köşe yazısı. İYİ Parti'de neler oluyor? Yavuz Ağıralioğlu neye kurban gitti? Türkiye tüm dünyanın yaşadığı sıkıntıları yaşıyor. Hayat pahalılığı, yüksek enflasyon birinci öncelik. Önce pandemi, sonra Rusya'nın Ukrayna'yı işgali derken enerji fiyatları tavan yaptı. Küresel tedarik zincirinin kırılması birçok ürünün zamlanmasına sebep oldu. Böyle bir dönem muhalefet için büyük fırsat demek. Demokratik ülkelerde yapılan seçimleri mevcut partilerin hepsi kaybetti. Şimdi Fransa'da bir seçim var. Bakalım Macron kazanacak mı? Yani enflasyon ve hayat pahalılığı seçimlerde sonuç verecek mi merak ediyorum. Türkiye'de yapılan anketlerde AK Parti hala birinci parti. Özer Sencar'ın Metropol şirketinin yaptığı ankette %35 çıkıyor. Diğer yapılan anketlerde de sonuç 3 aşağı 5 yukarı aynı. CHP 22-25 bandında. İYİ Parti %12-15 arasında. Bugün parlamenter sistem olsa İYİ Parti en fazla iktidarın küçük ortağı olur. Aslında pandemi başından beri İYİ Parti CHP'den daha iyi bir yol izliyordu. Ama sonradan onlar da çok etkili olamadılar. 2 gün önce Meral Akşener'in İYİ Parti'de yaptığı değişiklikler birçok kişinin kafasında soru işareti oluşturdu. Koray Aydın'dan teşkilatlar alındı, seçim işlerinden sorumlu oldu. Ama en önemli değişiklik Yavuz Ağıralioğlu'nun tırpan yemesiydi. Türk Dünyası ve Yurtdışı Türkler Başkanı olan Yavuz Ağıralioğlu'na görev verilmedi. Belli konularda görüş ayrılıkları yaşasak da HDP, PKK, FETÖ konularında aynı noktada buluştuğumuz bir isimdi. Meclisteki HDP'li vekillerin tezkeresi geldiğinde HDP PKK'yı kınarsa ve terör örgütü olduğunu söylerse tezkereler için hayır diyeceğim gibi açık konuşan biriydi. İYİ Parti'de PKK, HDP konularında başka konuşanlar da var elbet ama Yavuz Bey duruşundan bir milim sapmadı. Yan çizmedi, başka anlamlara gelecek cümleler kurmadı, mırın kırın etmedi. Ancak Yavuz Bey'in İYİ Parti'de tırpan yemesi yeni değil. Daha önce Grup Başkan Vekilliği ve parti sözcülüğünden de alınmıştı. Genel İdare Kurulu'nda görev verilmemesi acaba Meral Hanım'dan Yavuz Bey'e bir mesaj mı? Yani biz seni istemiyoruz mu dediler. Başının çaresine bak imasında mı bulundular? Öğrendiğime göre Yavuz Bey'in bu kararın öncesi ve sonrasında Meral Hanım'la bir iletişimi olmamış. İnsan merak ediyor. Acaba Yavuz Bey HDP ve CHP'ye kurban mı verildi? Çünkü CHP'yi de yeri geldiğinde eleştiriyordu. Siyasi tarihe hakim biriyim. Benim anladığım şu. Bence Yavuz Bey bir karar aşamasındadır. Ya hiçbir şey olmamış gibi devam edecek ki Yavuz Bey böyle birine benzemiyor ya da istifa edecek. Yavuz Bey'le ekranlarda çok tartıştık. Onun derdi diğer muhalifler gibi Sayın Cumhurbaşkanımız merkezli bir siyaset izlemek değildi. Türkiye'yi nasıl daha iyi yönetiriz derdindeydi. Gözlemlediğim bu. Bazen siyasette şöyle de olur. Kamuoyunda etkili konuşan siyasiler bazen genel başkanları rahatsız eder. Yavuz Bey etkili konuşan ve ses getiren biriydi. Diğer İYİ Partililer alınmasın ama gerçek bu. Acaba parti içinden birileri Meral Hanım'a gidip onu Yavuz Bey hakkında doldurmuş olabilirler mi? Siyaset bu. Olur mu olur. Gerçekçi olalım. Türkiye'de hiçbir siyasi parti genel başkanı kendine rakip istemez.
Yavuz Bey'in durumu Ümit Özdağ gibi değil. Unutmayalım ki İYİ Parti'nin teşkilat ve oy aldığı kesim milliyetçiler. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Selin Ciğerci'nin kocası Gökhan Çıra'nın ayrıcalığı mı var? Bir iki gündür bir grup vatandaşımızdan bazı şikayetler aldım. Ankara Mamak Muharebe Birliği 2. Tabur 3. Bölükte askerlik yapan Gökhan Çıra'nın kayırıldığı ile ilgili bu şikayetler. Malum Selin Ciğerci diye biri var. Kim olduğunu herkes biliyor. Instagram'da 4,5 milyon takipçisi var. Gökhan Çıra onun eşi. Neyse, birlikte 260 kişi varmış. Gelmeden birçok sağlık sıkıntısı var diye belge almış. Bot istirahati, eğitim ve spor istirahati almış. Hiçbir eğitime katılmamış. Esas meseleyi söyleyeyim. 2 gün önce tezkere alırken Selin Ciğerci birliğin içine 4 arabayla girmiş. Yani kışlanın içine Range Rover, Maybach, Bentley ve bir arabayla kışlanın içine girmiş ve Gökhan Çıra'yı alıp çıkmış. Diğer aileler dışarıda evlatlarını beklerken bu çiftin ayrıcalığı merak konusu olmuş. Hatta bende çıkış videoları da var. Aileler bazı askerlere sormuşlar ama onlar bizi aşan durumlar var demişler. Türk ordusu vatanımızın vazgeçilmezi. Ben askerlerimizin vatan için şehit olduklarına, olmayı göze aldıklarına şahidim. Sayın Hulusi Akar ordumuza göz bebeği gibi bakıyor. Aynı şekilde Genelkurmay Başkanımız da. Hem yurt içinde hem de dünyanın dört bir yanında Mehmetçik ve komutanlarımız büyük özverilerle görev yapıyorlar. Bu tür şikayetler eski Türkiye alışkanlıkları ve herkesi rahatsız eder. Kimse kimseden üstün değildir. Hele hele peygamber ocağı olan ordumuzda torpil asla olmaz. Kışlada her vatan evladı eşittir.